İlaçlarına, tuzlu yemene herhalde cihazdan sonra biraz daha dikkat ediyorsun, doktor benim her şeyimi görecek diye. Değil mi? <laughs>
Ben artık acile gitmiyorum.
Evet.
Çok şükür Allah'a gitmiyorum. Çok güveniyorum.
Sadece tansiyon odaklanması değil, tansiyonun düştüğünü bazen ya da kilo aldığını. Kilo alman demek ödem. Turşuyu biraz daha az yiyeceksin artık, değil mi? En azından Ömer Hoca takip ediyor diyeceksin.
Az yiyeceğim, yapmamış duramıyorum. Yapamıyorum ki, yapmamış.
Evet, ama en azından sürekli kiloların bize gelmesi ödem toplamanı engelleyecek.
Bir sürü yap.
Cihazı hastada kullanalım.
Tamam. Medet teyze, gelin. Tersi mi abi? Can you open the screen app and send the message? Okay. Bir nasıl attığını gösterelim size.
Yeşil yanıyor sönüyor ya, o veriyi gönderiyor şu an. Yeşil olması lazım.
Yanarsa hani konuşmalar çok işe yarar. Yani kırmızı yanarsa olmadı diyoruz.
Ben Bafra'da oturuyorum. Çok sık acile gidiyordum. Şimdi kendimi buradan takip edebiliyorum. Ömer Bey de tansiyonu gördüğü zaman o da arayıp yardımcı oluyor. Anlatıyor bana yapacaklarımı.
Kalp, tansiyon, şeker, kolesterol, her şey var yani. Ya eskiden rahatsızlandım mı geliyordum işte. Nefesim sıkışıyor benim. Ondan ciğerim su da topluyor arada. Yani iyi yani, memnunum, çok memnunum.
Annem kalp hastası. Mesela dün ben bir dışarıdaydım. Bana bir mesaj geldi. İşte tansiyonla alakalı, çok yüksek olduğuyla alakalı. O anda mesajı gördükten sonra doktorumuz Ömer Bey ile iletişimimize geçtik. Ne yapmamız gerektiklerini anlattı. Ona göre biz de aldık geldik. Bu hastanın ailesi açısından da çok güzel bir şey. Çünkü aklım annemde kalıyor sürekli ama o cihazlar kullandıktan sonra en azından kafam rahat ediyor.
Yaşarım, ben bir yıldır hastayım. Çok kötü durumdaydım yani, Allah razı olsun doktorumdan. Yani şimdi Allah'a şükürler olsun iyiyim. Bana cihaz ver, cihazla beni takip ediyor. Onun için şimdi şükürler olsun Allah'ıma. Akşam bana benim kız telefon açtı. Anne dedi, sen de çok rahatsızmışsın dedi. Babam seni yarın hastaneye götürecek. Biz öyleden buraya geldik. Şükürler olsun doktorum çok iyi bir insan. Yani onun tedavisinden sonra ben iyi oldum yani. Çok kötü durumlar geçirdim yani.
Kalp yetmezliği hastalarının hastaneye yatışları çok fazla oluyor. İşte vücutlarının ödem toplaması, nefes darlıklığı gibi durumlarla acilde de büyük bir hasta yükünü oluşturuyorlar. Hastaların hastaneye erişimleri de zor. Amacımız çalışmanın başında bu hastaların evde takiplerini kolaylaştırmak, hastaneye başvuru sayılarını azaltmak, bir de yaşam kalitelerini arttırmaktı.
Sistem aslında bir kilo takibi ve tansiyon takibi üzerine kurulu ama tabii Malcolm hocamız da yaptığı yazılımla birlikte bize anlık bu verileri gönderiyor. Gönderdiği zaman bir referans aralığımız var. İşte yükseldiğinde tansiyon ya da düştüğü zaman ya da kilo haftalık 2 kilodan fazla bir artış olduğu zaman bize bir bildiri geliyor. Ve onların sonucuna göre hastaya hemen müdahil olabiliyoruz. Ve daha ilaç tedavisi değişikliğinden tutun da ilacın dozunu arttırma ya da azaltma gibi değişikliklerle hastaya müdahil oluyoruz ve tekrar cihazlarla hastayı takip ediyoruz. Bir haftanın sonunda da hasta rahatlarsa zaten hastaneye gelmiyor. Tedaviyi evde, yani hastaneye başvurmadan, işte hasta sıra almadan, hastane kapılarında çok yoğun bir zaman geçirmeden evde takip olmuş oluyor. Böylece hastanenin hasta yükünü de azaltmış oluyoruz. Polikliniklere tekrar başvuruyu azaltmış oluyoruz. Bugün bir hastanın 6 aylık tekrar başvuruları 8 civarında. Bu veriler Amerika verileri söyleyeceğim. İlk bir ayda kalp yetmezliğinin hastaneye başvurusu %18, 30 günle 90 gün arasında %35-40'ları buluyor. Bunu azaltmak demek hasta için de çok önemli, hastanelerin yükü için de çok önemli. Proje şimdilik iyi gidiyor. Tabii hala hasta toplamaya devam ediyoruz. Bütün sistemleri toplayıp bir nevi disiplinize edip bir çatı altında topladı. Bu veri akışı, yani aslında basit gözüken verinin bize gelip değerlendirilip o verinin bize hangi verilerin bize bildirileceğini bu sistemin algoritmayla değerlendirilerek bildirilmesi bizim işimizi de çok kolaylaştırıyor. Bu hasta takibini de bir sınıflamaya sokmuş oluyor. Ve bu da gelecekte daha büyük, daha büyük veri toplu hastalarla birlikte belki daha iyi oturmuş çağrı merkezlerinin doktorların takibinde sistemlerle bütün Türkiye'ye yayılarak bu hastaların hem hastaneye yatışlarını engellemek hem de hayat kalitelerini arttırarak evde en azından daha rahat nefes alarak daha iyi bir takiple devamında takip edilmesi iyi bir şey olduğunu düşünüyoruz. Sonuçlarımız da şimdilik iyi gidiyor. Tabii çalışmanın sonuçları açıklanacak, daha bitmemiş, takibi devam eden bir çalışma. Açıklandığında da daha iyi olacağını göreceğiz. Ama bu yazılımın olması ve bu yazılımla birlikte verinin işlenmesi aslında burada çok değerli bir şey. Ve bu cihaza takibinde birçok cihaz modifiye edilebiliyor. Örnek veriyorum, şeker takip cihazı ya da oksijen satürasyon cihazı gibi cihazlar takılabilir, entegre edilebilir. Zaten biz daha çok bu sistemi, yani insanların kullanımında basit gibi gözüken bir sistemin ne kadar faydalı olabileceğini değerlendirmek için bunu yaptık. Maliyeti de düşük bir sistem. İyi olacağını düşünüyoruz.
Telefonların sesini alalım.
Teyze, bütün kilonu öğrendik.